Yarım saattir hava çekiyorum. Birazdan bir gireceğim ağlayacaksınız.
Yarım saattir hava mı çek hava mı çekiyorsun?
Başlıyoruz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kompresör müsün amına koyayım, niye böyle yapıyorsun?
Uzun zaman sonra G T A çekiyorum, evet.
Ya Mervan sen giyme.
Giriş yapsana be bot. Neydi lan bu çocuğun adı?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün yanımda Baturay Anar var ve tost yapıyoruz bugün.
Tamam, o kadar yeter. Diğerlerini saymana gerek yok.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Allahu Ekber.
Woo!
Ben de oradan gideceğim Mervan.
Ben buradan gideceğim.
Baba el, baba elim
Adamsın Baturay.
Baba ne yapıyor kardeşim?
sıkıştı.
Baba elin mi sıkıştı?
Çünkü biz solaklar olarak...
Aa!
Ya öyle kal, öyle kal, öyle kal, üstüne bineyim.
<laughs> Oha, patlar ama ya.
Tostçu Erol'a gitmeyenin çükü düşü düşüyormuş. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ooo diz attı.
Doğrudur.
Oo.
Enes Batur da gidecek yakında. Çünkü düşer inşallah.
<laughs> Bu niye gece yalnız?
<laughs>
Ben niye bunu gece açtım?
Beyler karnım ağrımaya başladı.
Hayır, ben, ben niye bunu akşam açtım?
Hava, hava çekersen öyle olur.
<laughs>
Kanka çükün, çükün düşüyordur o yüzden de.
<laughs>
O hava çekiyor deminden. Böyle.
Oha!
<laughs>
<laughs> Enes bir geldi, kaza yaptı amına koyayım.
Oha! <laughs>
Bayıldım ulan, ses ver amına koyayım.
Arkadaş Antalya'da beş nokta sıfırlık deprem oldu.
Gözlerim karardı amına koyayım.
<laughs>
Dalak böbrek ne varsa sallı.
Akciğerleri düştü.
Yalnız lav akıyor, fark ettiniz mi dağdan? İnce detaylar var yalnız.
Clickbait yapacaksın, anladık ya.
Aynen, bundan clickbait yapacağım.
Burada ortadan ilerliyor.
<laughs>
Ne bakıyor ha lan?
Lav akıyor, evet. Clickbait.
Ya bir dakika bir dakika.
<laughs> merak merak etme, yapmayacaktım onu.
Bunu söyleyen Baturay. Gelmiş köpek balığını şoplamış haritaya.
Köpe köpek balığını thumbnail'a koyuyor.
<laughs> Şerefsiz Baturay.
<laughs> Thumbnail'da köpek balığı var.
Lan bir flash bellek ne kadar şey bilebilir konuşuyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Gördün mü? Adam
Amına koyayım, nereye gidiyorum ben?
Bu nedir abi? Bir köpek balığı ne kadar şey bilebilir. Baturay sen de böyle böyle bir şey yapsana.
<laughs>
<laughs>
Ben yanlışlıkla şey aldım ya. Turismo aldım. Turismo ne ya?
Ben, ben bu sefer düz gideceğim.
Turismo benim benim ilk arabam Turismo ya.
Benim de ilk arabam Turismo'ydu.
Ya Batur özenti misin nesin? Döveceğim seninle ha.
Evet, Baturay özenti.
amına koydum. Kızım takası.
Araba yetişmiyor oğlum, yetişmiyor.
Oğlum bu ne, lavlardan gidiyoruz. Muhammet lav, lav koy buraya. Lav, lav koy.
Aynen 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 clickbait.
Lo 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 koy.
Clickbait.
Allah bak. Muhammet bak, adamın nerede olduğunu bilmiş, o yolu bile seçmiş yani, özellikle arıyor.
La lavda gidiyoruz. <laughs>
Hırsını aldı.
Oyunun kendisinde var yalnız lav.
Ben lavların üstüne gidiyorum.
Kesinlikle bir...
Gitmedim lan lavların oradan. Bir sonraki tur oradan gideyim ben bari.
Ne?
Lavların üstünden gittim ben.
Kardeşim zaten oyunun kendisinde de lav var.
Üç turmuş ya. Üç tur nedir ya? Çıkacağım şimdi ya.
Yani var. <laughs>
Sanki Formula bir amına koyayım.
Ben üçüncü tur.
Mervan sana G T A çekeceğiz Mervan. Selam Muhammet.
Oha!
Ne, ne, ne demek istiyorsun Enes?
Oha! <laughs> Nereden
Ne demek
Ben öyle bir şey.
geldin lan?
oluyor bu?
Bak Enes bak. Sağda lav var Enes.
Uçuyorum.
Sağda lav var Enes.
Mervan.
Oo, lav var.
Efendim?
Oo!
Allah Allah baş.
Ne?
Yavaşla.
Neden?
Ben geliyorum.
<laughs> Gerizekalı gelemiyorsan gel işte, niye yavaşlıyorum adama bak ya.
Oo.
Bence lavdan daha etkili olan bir şey Enes geğirir
Gelemiyorum.
<laughs> Gel, gelmiş bana diyor ki yavaşla, neden diyorum?
ve ölür.
Ben geliyorum diyor. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Gelemiyorum kardeşim.
Hasta mıdır nedir ya?
Yavaşlarsan geleceğim.
Baba elim.
<laughs>
Baba elim sıkıştı.
Baba elim sıkıştı.
Oo.
Favorim. Enes Batur az önce bir şey demeye çalışıyordu ama Mervan Tepelioğlu ve Baturay Yanar şey sözünü kesti.
Oğlum şaka maka Enes konuşmuyor. Öldü mü lan acaba Enes?
<laughs> Geğirirken öldü.
Evet, oksijen bitiyor.
Enes hasta mı oldun lan? Hasta mı oldun lan?
Oksijen bitiyor.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, onu Enes'in söyleme, ay, Batur'un söylemesi gerekmiyor muydu? Oksijeni bitecek odasındaki.
Vallahi ölecek o sıra. Bir kapıyı kapalı
Bu saatlerde
Oo.
tutacaklar.
Hakikaten amına koyayım, kendi odası zaten ufacık bir yer, bir de kaplumbağa almış, o da sömürüyor oksijeni.
bu saatlerde
<laughs>
<laughs> Abi yok yok. Bilgisayarı fanıyla geçiniyor Baturay. Orada fandan çıkan havayı içine çekiyor. <laughs> Ondan sonra
Gerizekalı o oksijen mi üretiyor mal?
gerizekalı en azından hava veriyor. Mal.
Lan hava çekilebilecek şey mi salak?
Vantilatör ne işe yarıyor?
Oo.
havayı çeviriyor dingil. Hava zaten var.
<laughs> Zaten
Oo.
Hadi canım.
var idiot.
O zaman neden biz ne zaman vantilatör alıyoruz?
İşte bak bak mantığı.
Gerizekalı o serinlemek için mal.
<laughs>
<laughs> Ya yemin ederim kimleri alıyorsunuz şu çağrıya ya?
Bak.
Kim aldı be?
Hayır, hayır, ilkokul mezunu insanlar girmesin şuraya ya.
<laughs> İlkokul mezunu dedi.
Muhammet bak yine aynı şey oldu. Sikeceğim kardeşim.
Oo, lavda gidiyor birisi.
Kardeşim biz ha- hayat okulundan mezun olmuşuz.
Birisi lavın üzerinde gidiyor. Allah yanlış düştüm. Lavın üzerine düşüyor.
İlkokulu ne koymuş bize?
Allahu Ekber.
<laughs>
<laughs>
Laflara bak ya.
<laughs>
Muhammet. Gran Turismo oldum, beni geçemiyorsun Muhammet.
Grant ne diyorsun kardeşim?
Ya Allah'ım, bir zamanlar Baturay gelecekti güya.
Kaz kaza yaptım. Kaza yapıyorum. An
Fen bilgin kaçtı fen bilgin?
Üç amına
Ben bilgim.
Benim fen dersim yoktu.
koyayım.
Kanka benim fenim iyiydi.
Hadi bitir bitir.
Zaten tek iyi dersim fenimdi. Bir de Türkçe mi?
Lan siktir git, daha oksijenin ne ürettiğini bilmiyorsun.
Hadi bitir.
<laughs>
<laughs> Gelmiş gel, gelmiş bilgisayar fanı oksijen üretir diyor ya.
Oksijen ne demek, ne öğretir? Şerefsiz! Yardım lan ben ona.
Bilgisayara fanından oksijen alacaksın Mervan sen.
<laughs> o, o, o zaman
Ona
Güzel bir proje.
yüz bin tane bilgisayar alalım amına koyayım, sınırsız oksijen.
Lan gerizekalı, ben zaten fan oksijen üretiyor demedim. Orada hava çekiyor dedim.
<laughs>
Ya ya ümmeti Muhammed.
<laughs>
<laughs>
Oo Mervan o değil de o projeyle milyon dolarlar kazanırsın ya, haberin olsun.
Benim şirkette bilgisayarları satıp acaba oksijene mi çevirsin?
Yoktan oksijen üret.
Bir saniye kafasına
<laughs> Ya video çeken takım.
<laughs> Hayda. <laughs>
Video team. <laughs>
Kardeşim.
Video takımı geldi.
Ha, ben bunu kabul etmiyorum.
video çekeni, video çekeni hissedip adam sikiyor.
<laughs>
Ben bu kabul etmiyorum. Abi de harbiden ya bak harbiden öyle oluyor ya.
Çok garip. Acaba bak lobiyi kuran mı böyle oluyor?
Baba şey ne zaman geleceksiniz?
Ne?
Hiç videoda babasıyla konuşuyor.
<laughs> Bize söyle zannetti.
Bakın size şarkı açtım.
Ha?
Mervan işin gücü... Ah! Ben şu motorları istiyorum.
Hazır mısınız beyler?
Oğlum o şey değil mi lan? Mako değil mi o? Mako. Mako videosu. Ha o mu?
Ben de ben dayanamıyorum ya. Ben gidiyorum
Hadi eşit
Boğazına
Mami.
olsun, eşit olsun diye ben A F K'yim.
Mervan çocuğun boğazına yapıştığı video mu o kanka?
Evet evet.
O Mako videosu kanka, onu atsana şuraya son yine izleyeceğim amına koyayım.
Oğuz! <laughs> Oğuz!
<laughs>
Oğuz!
Oğlum aşağı gitmemiz gerekiyor. Ruh hastası. Bırak.
Aşağı mı gitmemiz gerekiyordu?
<laughs> Anasını dursunlar amına koyayım kaç.
Bu ne oğlum?
Neden, ne yapıyoruz lan?
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Yanlış yere geldik biz.
Oğuz'un burada ne işi var?
Ne yaptınız lan siz?
<laughs> Aşağı atladık yanlışlıkla.
Niye aşağı atladınız?
<laughs> Yanlışlıkla.
Hayır, hayır ben bilerek atladım hani el geçsin diye de Mami niye atladı? Hayır.
Oğlum ne gitti lan size?
<laughs>
Manyak
Oge,
Ben niye atladım ya
çocuk.
oge.
aşağı? Dalmışım aşağı atladım. Yolu takip etmem lazımdı.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar peki nasıl hayatta kaldınız?
Yolu takip etmem lazımdı. Ben daldım kanka, tamam mı? Önde bir boşluk vardı. Bindim motora, W'ye bastım gittim. Yol karşımda olur zannettim ama.
Mervan Mako'ya at Mervan.
Bana da at Mervan, bana da at.
<laughs>
Arkadaşlar size taktik veriyorum. Kesin ama kesin aşağıya atlamayın, tamam mı?
Aşağı nasıl atlayıp da hayatta kaldınız zaten güzel kardeşim.
Ölüyorsunuz. Ben de bilmiyorum ama tavsiye etmiyorum.
Dene bak aşağı atla bir dene.
Değil motorla
Hayır hayır denemeyin.
Aşağı atlıyorum.
şey olmuyor mu?
Hayır.
Atla lan.
Sıkışma olmuyor mu motorla aşağı atlayınca?
Aa benim bu motorum yok.
Bilmiyorum vallahi, ben yaşadım.
Ben bu motoru hep almak istemişimdir.
Nasıl yaşadım ben de bilmiyorum.
Motor ve koltuk arasında bir şey sıkışması gerekiyor. Ay koltuk ve vücut arasında.
<laughs> Motorla koltuk arasında ne sıkışır?
Aa, aa.
Yar.
<laughs>
<laughs> Yardım edin. Şaka yaptım. Mervan arkamdaki sen misin?
Hayır canım Oğuz bu.
Hadi benimle yarış.
Ya of.
Ha?
Bunlar da challenge değil mi?
Alacaktım.
Biz, biz yarışacağız, bunlar da challenge olacak bize.
Eğer
Motor kullanmayı biliyor musun Mervan?
Ya ehliyetimi bile aldım, ne diyorsun?
<gasps> Havada vuracağım.
Nasıl? Harbi mi lan?
Havada vuracağım.
Hayır.
Aşağı düştüm.
Hadi ya <laughs> be.
Oha bir tane çarpıyordu lan bana.
Evet.
Mervan ehliyeti aldın mı gerçekten?
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Öldüm.
Bir notunu unutmamışsın kardeşim.
<laughs> Sen de.
Tebrik ediyorum.
Kardeşim not almamın sebepleri vardı, anlamıyorsun sen beni.
Ehliyet al notu.
Amacım havada vurmak gerçekten.
Hadi başarırsın, şimdi uçuyorum.
Hani
<laughs>
Vurdu. Havada vurdu. <laughs>
Abi çok iyiydi.
bak ya.
Oo başarırsın dedim, vurdu havada amına koyayım.
Abi.
Ya what the fuck?
Abi çok iyiydi. Mervan'ı vuracağım havada. Mervan'ı zıplarken vuracağım seni de.
May Aa, manyağın bir helikopter aldı, korkuyorum.
Öldüre Mervan'ı Oğuz, ben öldüreceğim Mervan'ı. Öldürme.
Tamam öldürmüyorum zaten, bekliyorum burada.
Mervan yürüsene. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne?
Korkuyorum.
Yürü yürü. Vuracağım seni, havada vuracağım.
Helikopter kimde?
Oğuz da gitti helikopter aldı.
Ben de.
Sizin almanız gerekiyor onu.
Haber helikopteri mi yapıyorsun amına koyayım?
Sizin almanız gerekiyor onu kanka bitirince.
<laughs> Kanka Red Bull gibi çekiyorum ben bunun üstten.
Merhaba.
Aa!
Aa!
<laughs> Bek bekleyemedim kanka, özür dilerim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Ya Baturay'ı havada
Allah!
Beyler, beyler ikiye iki olması için A F K kalıp geliyorum.
vurdum, çok iyiydi ya.
Hep seni düşündüğüm için Muhammed.
<laughs>
Sa sağ ol Enes Batur, senin sayende.
Mervan attığımı görebiliyor musun Mervan?
Efendim?
Attığımı
Hazır mısın Mami?
Dur bir dakika.
Kardeşim easy game olacak bu bizim için, üzülme.
Bak aptallık yapma bu sefer, tamam mı?
Bu sefer <laughs> yapmayacağım. Yolda ilerleyeceğim, söz.
sakın aptallık yapayım deme.
Bak <laughs> ben buradan gaza basıp gittim salak gibi ya.
Abi abi kim açtı onu?
<laughs>
<laughs>
Ar Lan ne izliyorsun lan?
Baturay şu an aklımda canlanıyor.
<laughs>
Yapışıyor.
<laughs>
Arkadaşlar adamsanız havada vurursunuz, yolda vurmazsınız, tamam mı?
Ama sen beni yolda vurdun.
Kardeşim ben seni havada vurup intikam alabilir miyim?
Tamam sen... Evet ama Mervan beni yolda vurabilir, evet ben Mervan'ı vurdum çünkü.
İzin var mı bunun için?
Lan uçaktan atladım.
Oğlum bir dakika, yağmur var lan, yağmur var.
<laughs>
Arkadaşlar yağmur var, türbülansa giriyorum.
Fark eder mi aslanım?
Ben yanlışlıkla uçaktan atladım.
Muhammed! <laughs> İntikam, intikam.
Merhaba, ben çok atladım galiba.
Abi çok efsane bir şey yalnız.
Kardeşim hiç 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 benim intikam almadığımı gördün mü?
Oğuz mal mısın lan?
Hiçbir zaman görmedim kardeşim. Ya Oğuz bir işe yaradın yok.
Ya
Mervan uçaktan atlıyor, sen yine geçemiyorsun ya.
Bu yağmurda bir uçak bir dönüyor var ya. Arkadaşlar yok böyle bir şey.
Oğlum inşallah kaya kaya düşmeyiz.
Hayır. Benim nasıl bir şansım var? Niye yağmur yağıyor?
Neredesiniz lan? Aa, aşağıdan çıktılar. Yırtık dondan fırladılar resmen.
Yolda vurmayacağım ama yağmur çok sinir bozucu. Çok fena sallanıyor.
Yağmur bir bir yuvarlıyor, bir yuvarlıyor.
Aynen.
Abu.
Geldim beyler.
Hoş geldin kardeşim.
Oo, hoş
merhaba.
Havada vuracağım.
geldin. Hoş geldin.
Havada vuracağım. Hadi. <laughs>
Aa!
Oğlum yağmur başlamış.
Lan şarkıyı yeni açmıştım.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Şarkıyı niye açtın manyak?
Vurdun.
Oha.
<laughs>
Abi öldüm, havada öldüm.
Havada vurmak kolay mı lan?
Hop.
Allah yine geliyordu bak. Yine geliyordu.
<laughs> Vurdun mu?
Baturay yapma Baturay.
<laughs> Oğlum ne?
Yakalanmadım. Yakalanmadım kardeşim.
Çok sallanıyor ya.
<laughs>
Bir dakika.
Oğlum uçak çok fena yamulmuyor mu yağmurda?
Aynen aynen.
Dehşet yamuluyor. Gidemiyorsun resmen.
Oğuz neredesin kanka?
Enes abi üç yüz altmış falan.
Ben şu an...
Lan ana niye öldü oğlum bu?
Emma. <laughs>
<laughs>
Niye öldü oğlum bu?
Ben niye öldüm? Niye öldüm?
Abi Enes havada üç yüz altmış atıp öldü.
Ya Oğuz ne yapıyorsun?
Oğlum ben dümdüz yere düştüm öldüm.
Neden yani?
<laughs> Bilmiyorum, korktum, o arada hile vardır, boşluk vardır.
Neden? Ah, ne oluyor?
Ya ya hayır ya, orada orada şeyler
Manyak çocuk. Manyak.
Yavaş git, yavaş git.
var ya, araçlar var ya, onlar kurtardı seni Baturay. Merhaba.
Kardeşim hani kış, kış aylarındayız ya, o yüzden yağmur yağıyor.
Oo Mervan kardeşim beni aydınlattın şu anda.
Mervan akıllı çocuk seni.
Kanka beni aydınlattın şu anda ya.
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Bugün bugündür ya.
Muhammed bir dakika dur, öldürmeyin. Öldürmeyin. Öldürmeyin sakın onları.
Ne?
Have mercy on them.
Neden?
Öldürmeyin.
Jet alacak Baturay.
Enes sen manyaksın amına koyayım, öleceksin. Enes öleceksin.
Mervan yolda vurma beni Mervan.
<laughs>
Mervan öldürme lan gerçekten.
Niye?
Niye oğlum, ne yaptın sonra?
Kanka plan var aklımda.
Eyvah.
Yo o zaman rahat bir şekilde gidebilirim.
Jet mi alacaksın lan şerefsiz, doğruyu söyle.
Zaten jetle spamlanıyoruz amına koyayım.
Uy, hayır vurma. <laughs>
Kardeşim onu sen al, bunu da ben alayım.
Aa düştüm. Oha motorum bozuldu.
Onu bana sal yoksa öldürürüm ikimiz de kalkarken.
Öldürme sen.
What?
Lan sen.
Oğuz <laughs> ya, Oğuz ya.
Lan sen.
Ya Mervan ya.
Ya Mervan kafanı
Ya Mervan ya.
Şimdi öldürdü ya.
Motorum bukta kaldı benim ama haksızlık ya.
Ay ikisini öldürmedim. Oğuz kendi kendine öldü vallahi. <laughs>
Motorum bukta kaldı benim.